Merhabalar, tekrardan karşınızdayım. Bugün konumuz Albay Süleyman Fethi hakkında konuşmak. Bilinmeyen kahraman ve bu tarih bilincimiz oluşsun diyelim ve hızlı bir şekilde başladık. 15 Mayıs 1919 İzmir işgal edildiğinde düşmanın karşısında dimdik durup "Yaşasın Venizelos" demeyi reddettiği için reddeden o Rugeru kimdi dersiniz? Tarihin en kritik anlarından biriydi. Yunan askerleri işgal ettikleri topraklarında Türk milletinin gururunu kırmak istiyordu. Bir Osmanlı subayına düşmanların lideri lehine slogan attırmak ve onları alçaltmak için elinden geleni yapıyorlardı. Peki ya o subay ölüme bile meydan okusaydı ne olurdu? İşte o an Süleyman Fethi Bey isimli kahraman komutanımız kordon boyu düşmanın karşısına çıktı. Gözlerinin içine bakarak o aşağılayıcı emri kesin bir dille reddetti. "Ben ancak yaşasın vatan derim." Sözleri sadece bir direniş değil, bir milletin bağımsızlık aşkının gür sesiydi. Bu onurlu haykırışın bedeli ağırdı. Süleyman Fethi Bey düşman süngüleriyle şehit edildi ama onun kanı İzmir işgaline karşı Türk milletinin boyun eğmez ruhunu tüm dünyaya haykırdı. O sadece bir şehit değil, Kurtuluş Savaşı'nın meşalesini yakan bir simge oldu. Süleyman Fethi Bey'in kahramanlığını asla unutulmayacak. Bu destansı hikayeyi daha fazla kişiye ulaştırmak için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın.